Kocaelispor yarın deplasmanda oynayacağı Adanaspor maçı hazırlıklarını Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamlayarak maç için Adana'ya gitti. Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına Adanaspor maçı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Sezonun ilk galibiyetini almak, ilk e, puanlarını e, hanemize yazdırmak bizim adımıza e, mutluluk verdi. Tabii bunu yaparken e, amacımız ve beklentimiz e, Kocaelispor'u sevenleri, işte Kocaelispor'a gönül vermiş insanları mutlu etmek. İki haftada üzdüğümüz insanları bir nebze olsun e, mutlu etmek ve onların geleceğe umutla bakmasını sağlayabilmek bizim adımıza biraz daha sevindiriciydi. E, ben tabii e, maçtan sonra oyuncularımıza teşekkür ettim ama e, bugün özel bir teşekkürü taraftarlarımıza etmek istiyorum. Yani onlar gerçekten maçın başlangıç düdüğüyle beraber e, sahaya damgalarını vurdular. E, başlangıç düdüğüyle beraber takımlarım, takımımızın yanında oldu. Gönülden destek verdiler. Belki sayıları çok fazla değildi ama orada e, dolu stadın e, verdi, ortaya çıkardığı enerjiyi neredeyse e, takımın oyununa e, entegre ettiler. Dolayısıyla onlara özel bir teşekkür etmek istiyorum. Ee, onlar da şunu gördüler. Eğer gerçekten maça konsantre olduklarında, olayı yaşayıp tamamen takıma destek e, anlamında e, orada bulunduklarında onların o desteğiyle beraber, coşkusuyla beraber takımın e, gücü de artıyor, enerjisi de artıyor ve oyun da güzelleşiyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreci biz bu şekilde yaşamak istiyoruz. Tabii onlara süreci bu şekilde yaşatmak için de bu iyi gidişatımızı devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bir hafta işte uzak kalıyoruz. Sonraki hafta içeri geliyoruz. O yüzden yapmamız gereken bir iş ki bizim için e, çok önemli bir e, karşılaşma. Adana maçında da aynı e, ilk altmış dakikadaki e, mücadeleyi, oyunu sergilemek, üstüne ne kadar daha koyabiliyorsak onu da üstüne ekleyebilmek. E, yani olumsuzlukları tabii e, görüyoruz, tespit ediyoruz. Onları giderme adına hem e, görsel e, çalışmalarımız hem de sahada e, uygulamalı çalışmalarımız devam ediyor. Yani yine şunu, yine şunu çok gönül rahatlığı içerisinde söyleyebilirim ki e, bizim takımımız e, birkaç tane daha eksiğimiz var. E, kadrodaki oyuncu planlamasıyla alakalı oyuncu kalitesini biraz daha arttırabilirsek bizim takımımız gerçekten çok iyi bir takım olacak ve her geçen gün e, daha iyi performans ortaya e, koyacak. E, bir milli takım arası var. O milli takım arasına moralle girebilmek, e, Kocaelispor'u sevenleri gelecek adına daha fazla umutlandırmak, onların geleceğe güzel bakmasını sağlayabilmek için Adanaspor karşılaşması belki de e, işte geçen hafta bu maç için söyledim ama e, bunu gerçekten çok e, İçten söylüyorum, bizim için sezonun en önemli karşılaşmalarından biri oldu. Bu karşılaşmada oyuncularımız da tamamen lige damgalarını vuracak ve gelecekle alakalı spor kamuoyunun Kocaelispor'a bakış açısını ve e, taraftarımızın beklentisini e, karşılayacak bir e, mücadele biz ortaya koyacağız ve inşallah üç puanla dönüp o on beş günlük arayı da iyi değerlendirdikten sonra burada e, Boluspor karşılaşmasında çok daha dolu tribünler, coşkulu tribünler önünde inşallah o performansımız devam edecek.